E başla bir tane işte. Yerine yenisini koyarız.
Anne.
Annesi.
Annesi kimse.
Ye bir tane, senin için hazırlık yaptılar bak.
Sen ne kadar yedin?
Şekil verdiler. Yakışıklı, evet.
Gelsene.
Sen, sen şekil ver.
Konuşalım mı? Hadi sen de bir tane. Evrim gel hadi ye gel.
Al annesi, senin için şekil verdiler.
Herkes başladı kumsal yiyemiyor şu anda.
Dokunmuyorlar kaç saattir anne gel. Ben vereyim.
Evet. Sen yani dokunmuyoruz.
Sana al. Sana ne yapayım ben?
Evrim yeme vakti. He, versene güzel. Sen ilk önce hep benimkinden.
Evet.
Sen de benimkinden yiyebilirsin.
Allah Allah.
Demek ilk önce kendinkinden ye.
Otur Evrim.
İlk önce sen de o zaman kendinkinden ye.
Azalması için yok orada. Çok fazla kontrol etmesi bir şey etmesin.
Aa, annesi sen bir tane yemişsin.
Bakın.
Ben hiç fark etmemiştim.
Şu şeklini beğendin mi annesi? Evrimle emek yaptılar.
İstediğini yiyebilir herkes.
Böyle süslediler, püslediler, püslediler.
Peki ben de şundan şunu da yiyebilir miyim?
Elinize sağlık.
Kokladı Evrim önce bak.
Hmm.
<laughs> Bas.
Kötü. Ama ben de bundan ben çok beğendim.
Şuradan gel, buradan çek.
Ama
Harika. Harika olmuş. Harika sofralar. Harika lezzetler.
yesene. Bir tane.
Önder gel sen de ye, bitiyor valla.
Canım bu elimdekini bırakamıyorum. Yaylı bir sistem yok.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Hmm.
Yardım gerek mi?
Yok bir tane nasıl bir yerde?
Sana kuş haber mi gönderiyordu?
Şuradan.
Wow.
Çocuklar, içine, içine çikolata veya fındık ezmesi sürmemi ister misiniz?
Bana da mektup gönderecek. Asla bana kaşık ver. Bana kaşık.
Ben yerim anneannesi. Benimki onu keserim.
Ama siz yerseniz diye anneye yap dedim ya.
Ben sana şey söyleyeyim.
Siz yine